İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün bakalım küsler barışacak mı diye 3 tane kart çekeceğiz. Alma verme denge açısından lütfen aboneliklerinizi ve beğenilerinizi bekliyoruz. Ki kart şeylerimizin devamı gelsin, videolarımızın devamı gelsin. <clears throat> Şimdi bakalım küsler barışacak mı? Kartlarımız bize bu akşam ne söyleyecek, ne fısıldayacak? Evet, burada çok mücadele var. Çok mücadele edilmiş bu aşk için. Ama bu bilgelik için minnettar olun diyor. Bu size çok şey katmış. Çok bilgelik katacak. Yani yaşamınızda da size yol açacak bir deneyim. Diyor ki netlik kazanmak için durumunuz hakkında düşünün. Bazen duygular yanıltıcı olabilir. Bir adım geride kalıp harekete geçmeden önce düşünme zamanı. Yani burada iyice düşünmemiz gerekiyor karşımızdaki kişiye güvenmek için. Diyor ki makul sınırlara sahip olmak önemlidir. Partnerinizin duygularını dikkate almanız veya partnerinizi kendi duygularınızdan haberdar etmeniz gerekiyor. Burada evet biraz siz de bir adım atın ya da bir ışık yakın diyor. Yani belki gelmek istiyordur ama sizden bir ışık bekliyordur. Sizden bir netlik bekliyordur. Bunun için sizin de bir adım atmanız gerekebilir. Şuradan da bir kart çekmek istiyorum. Aşırı gerçekçi rüyalar onu rahatsız ediyor. Rüyasında sizin kalbinizi kırdığını veya sizin onu aldattığınızı düşünüyor. Onun da korkuları var sizinle ilgili. O yüzden bir adım atabilirsiniz ama sınırlar dahilinde lütfen. Bir barışma olabilir mi? Evet, olabilir. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.